Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda sizlere Excel'in gelişmiş bir fonksiyonunu, kaydır, İngilizce adıyla offset fonksiyonunu örneklerle açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Aslında bir referans, göreceli referans ya da bir konumu arkadaşlar bize tarif etmemizi sağlayacak bir fonksiyon. Ancak örneklerle yapalım. Bu şekilde anlamak zor. Şimdi arkadaşlar ben şuraya gelebilirim ve B2 hücresine gideyim. Bununla topla bunu, bu hücreyi toplayalım diyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kaydır devreye şöyle girebiliyor arkadaşlar. Ben B2'yi istemiyorum. Arkadaşlar silelim şunu. B2 istemiyorum. B2'nin 2 altındakini istiyorum. Yani B2 hücresinin satır ve sütun olarak konumunu yeniden değerlendirerek bana diğer bir hücre ekmesini. Yani B2'ye gittim diyebileceğim ki satır olarak 2 aşağı in veya varsa yukarı çık. Aynı şekilde B2'ye gittim, sütun olarak bir sağına iki sağına git veya bir soluna gel. Demek ki böyle bir iki aşağısının bir sağı derken demek ki ben B2'yi baz alarak B2'deki değeri veya B2 hücresini baz alarak diyelim arkadaşlar, onun iki aşağısının bir sağına geldim. Şöyle renklendireyim. Aynı şekilde eğer istersek arkadaşlar devam edebiliriz. Buradan başlayıp şöyle bir alanı, şöyle bir alanı da ifade edebiliriz. Demek ki bir hücre baz hücre, ana hücremiz, ona referans olarak satırlar aşağı yukarı, sütunlar sağa sola gideceğiz. İstersek o noktayı, istersek de o noktadan başlayan bir derinliği, bir genişliği vererek arkadaşlar bir hücre oluşturacağız. Bakın bir örnek yapmaya çalışalım. Fx'i çağırdım. Arkadaşlar kaydır burada var veya tümünden bulabilirim. Kaydır demişiz. Arkadaşlar B2'yi başvuralım. Eksi dersek yukarı, 2 aşağıya gidelim. Yani 30'a geldiğimi düşünüyorum. Sütun olarak henüz bir sağa gitmeyeyim. Aynı sütun diyelim. Bakın ne değeri verecek? 30. Sütun olarak bir sağa git dediğimde, 2 sağa, 3 sağa gittiğimde arkadaşlar 1236. Peki buradan başlayarak arkadaşlar yükseklik, derinlik ver bana dediğim zaman mesela 5 diyelim.
Arkadaşlar böyle düşünmeyin. Hata vermedi. Buradan başlayıp 5 tane değeri bir alan olarak oluşturdu bana. Ben onların toplamını alayım arkadaşlar. Problem yoktur. Topla diyeyim. Bakın şu kadar alanı toplarsam da aynı sonucu sanıyorum alacağım arkadaşlar. İsterseniz yazayım. Yani burada önemli olan arkadaşlar ne durumda kullanabiliriz? Tabii ki gelişmiş bir senaryo olacak. Görmüş olduğunuz gibi toplam bu. Gelişmiş bir senaryo olması lazım. Yani şöyle hatırlıyorum. Bir değeri buluyorduk. Ondan sonra iki üstündekini bir yanındakiyle işlem yapmak gibi durumlar oluyor. Özel durumlar. Yani bir şey diyemeyeceğim ama kesinlikle gelişmiş bir senaryoda kullanımı söz konusu arkadaşlar. Yani sıradan bir iş için eşittir kaydır demenin bir anlamı yok arkadaşlar. Devam edelim. Bir alanı tekrar oluşturalım arkadaşlar. Veya şöyle bir örnek yapmaya çalışalım. Örneğin son 7 hücremizin ortalamasını istiyoruz deseydik arkadaşlar. Nasıl bir çalışma yaparız? Şimdi kaydıra gelelim burası. Buradan en sonuna gitmek için sayabiliriz, dolu hücre kadar sonuna gittik. Tamam. Peki son 7 hücreyi nasıl bulacağız? En sonuna gittiğimizde göre eksi 7 ile buraya gelelim. Buraya başlangıç. Buradan tekrardan arkadaşlar 7 tane alarak son 7 hücrenin ortalamasını bulalım. Bakın şöyle düşünelim önce. Kaydırı açalım. Buradan başlıyoruz. Tüm satırlar kadar gideceğiz. Bilemiyoruz 20, 30, 40 dolu satırlar kadar. Onun için barder dolu say kullanalım. 100'e kadar gitsin. Yani istediğimiz kadar inebilir arkadaşlar. Evet. Şimdi düşünün geldi 16 tane değer gösteriyor. B2'den B14, çok özür dilerim. B2 diyeceğiz. B2. Evet. B2'den D100'e kadar dolu sayımı. B2'den 100'e kadar dolu hücrelerin sayımı 41. B2 değerinde 10 var. Tamam, onu göreceğiz. Dolu saydı. Buraya geldiğini düşünüyorum şu anda. Buradan buraya kadar bunun verdiği değerli arkadaşlar geldi.
Acaba boş değer mi girdik? Eksi 7 ile yukarı eksi 7 eksiğine geldi. Yani 140'a geldiğini sanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra aynı sütunda kalıyoruz ve 7 tane aşağıya doğru arkadaşlar sayıyoruz. Yani son 7 hücreyi önce kendimi en sona gittim. En sondan 7 eksilttim konumumu. O konumdan 7 tane aldım. Görelim. Değer çıkması problem değil. Çünkü bir alanla işlem yapıyoruz. Ortalama diyeyim. Evet arkadaşlar özür dilerim. Burada B olacak. Hemen alanımızda bir sıkıntı var. Tamam. Düzelteyim. Güzel. Şimdi belli oldu. Güzel. Ama B dolu say mutlaka şeyindi. O 41 değeri demek ki tümünün toplamıymış. Evet, ortalamayı yapıyorum. Kapatıyorum. Sonunu parantezin veya enter'la kendi kapatacak. Bakın 170. Son 7 sayının arkadaşlar ortalamasını bulmaya çalıştım. Bunu nasıl yaptım? Şimdi biliyorsunuz kaydırın amacı bir yerden başlayarak arkadaşlar verilen sayı kadar satır aşağıya gidecek şekilde bir başka hücreyi referans göstermek. Buraya gel dedik. Buradan dolu hücreler kadar buraya kadar gelindi. Ama buranın da 7 eksiğini aldım. Yani dolu hücrelerin buraya. Demek ki burayı baz alarak buraya geldim. Sondan 7 öncesine bir anlamda geldim. Buradan da 7 tane aynı sütunda 7 tane yükseklik vererek gittim. Yana gitseydim arkadaşlar sütun değerleri verseydim 1 0 yerine buralara da gelirdik bir anlamda. Demek ki biz sadece buradan buraya kadar değeri almak için arkadaşlar buna git arkadaşlar şöyle tekrar edelim. Buna gittik. Tüm sayı olunan kadar noktasına geldik ama bunun 7 eksiğine çıktık. Buradan da başlayarak 7 tane hücreyi bir alan olarak kendimize belirledik. Kaydır bize burayı döndürdü. Bunu baz alarak arkadaşlar. Ve biz de bunun ortalamasını alarak son 7 bu hücrenin B2'den başlayan ne kadar varsa giden ve son 7 hücresini bulan ortalamasını alan bir kaydır kullanımı yaptık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.